Bir çocuk. Sadece tek tasvip etmediğim yer o lafı söylemesi. Şimdi sana da söylese ben de sinirlenirdim. Bak bunda okeyim. O konuda hiçbir sıkıntım yok. Onun haricinde de ama...
Ne var, şakacı bir çocuk. Tanımıyor, etmiyor, ortama gelmiş.
Aşkım şaka yapacağı insan...
Tanımıyor. Tanımak zorunda mı?
Bak, tanımak zorunda değil.
Kim? Angelina Jolie, Brad Pitt mi?
Tamam.
Yani tanımak zorundalar mı bizi?
Bu konuda okeyiz. Sıkıntı hiç yok.
Ya İzlemek zorunda da değiller yani.
Buraya geliyorsan 2-3 bölüm olsa bakmak zorundasın. Ben de baktım. En izlemeyen benim. Ben bile izledim 3 bölüm ya. En son 2 bölüme baktım. Hadi 3 bölüm olmasın. Bak, hızlı hızlı geçsem baktım yani, anladın mı? Kim kimle ne ne değildir. Görüyorsun. Ya sonuçta buraya dahil olacaksın. Ya ki sosyal medya hiç mi kullanmıyorsun? Keşfet. Kendi keşfetim bile benim full kısmetse olur. Bakmadığım halde. Bizi izlemeyen tayfa en çok keşfetten görüp daha o değil mi diye bakıyor. Baktığın zaman. Sadece bir o işte şeyine takılırlar. Çözerler ama basit.
Sen niye gözlükle geziyorsun bugün?
Ha, aşkım yaşım küçüldü ya. Onun için biraz yaşım büyüdü.
Ya çok güzel lütfen.
Senin bu burun kılların fondötenden ne çekti be?
Ya.
<laughs> Ne çekti fondötenden be?
Gene mi kalmış?
Yok gitti. Bir tane var.
Hareket lazım. Hareket berekettir. Çocuk bir gelsin, o zaman enerjiyi yakalarız. Bro, sadece bu evde böyle oluyor.
Evet.
Program dışında çok daha farklı her şey.
Ben fark ettim onu.
Yine ilk zamanlarda dışarıdaki enerjimi yansıtabiliyordum ama artık yoruldum yani.
Ben bu arada sana hak veriyorum. Senin böyle bir insan olmadığını düşünüyorum.
Evet. Ya böyle bir insan derken sadece modum ve enerjim düşük olarak devam ediyorum.
Tamam işte bundan bahsediyorum. Günlük hayatta enerjik bir insansın.
Evet, evet. Tabii canım.
Evet belki hatta ben sana kendimi sana çok benzetiyordum.
Ya. Burada şu an birazcık sadece.
Sen de böyle delisin, melisin, enerjisin bir şeysin.
Evet.
Ama ben geldiğim zaman gerçekten senin enerjini sömürmüşler.
Yaşandı bir şeyler.
Yaşandı bitti.
Yaşıyor mu? Bir tepki ver.
<laughs> Robert.
Robert.
Hey Robert. Bize bakmaya ne dersin? <laughs>
Sinyali çaktın. Hemen hemen hemen. İşine geldin mi yakıyorsun. Hemen Amerikan dublajı gördün.
Bugün ne kadar da güzel görünüyorsun. Aman tanrım. Mert'ten daha yakışıklı olmasın ama yine de yakışıklı olmuş gibi. Öyle değil mi tatlım? Hadi sen de yorum yap.
Kendini beğeniyor musun robot? <laughs> Beğeniyormuş. Ben mi sen mi?
Herhalde.
Sen kafa salla. Aşağı yukarı. Hadi lan hadi lan.
<laughs>
Lan bırak. <laughs> Aşkım ne diyor bu? Sen bilmiş Amerikan dublajcı bir cevap ver bakayım.
Senden daha yakışıklı. Robot neden bu eve bir aday olarak gelmeyi denemiyorsun?
Amerika'da bu işlerin böyle olmadığını...
Bir sürü bekar, birbirinden güzel kadınlarımız var.
Gelirken kabloları sağlam bağla robot.
Gelmek ister misin?
<laughs>
<laughs> Peki bu evde sana göre birileri var mı?
Bence yok.
Var mı? Yap öyle. <laughs>
Maalesef. <laughs> Robot seninle aynı düşüncedeyiz. <laughs> Aşkım senden başka yani robot için söylüyorum.
Ya boş boş espriler yapıyorsun ya.
Ya aşkım sen de hemen...
Boşsun ya.
Robot senin yanında oldum diye bak hemen bana trip attı.
Makyajımı bozacaksın.
Aşkım ben nereye öpüyorum tam biliyor musun? Altı. Makyajın olduğu yeri değil. Çözdüm artık. Tam şuranı öpüyorum. Burada makyajın yok. Olsa dudağıma geçer bak. Ben direkt şuranı öpüyorum.
Ama oraya da bir şey sürüyorum ya.
Aşkım oraya sürdüğüm büyük ihtimal böyle dengeleyici gibi bir şey. <laughs> Fondöten değil. Çünkü şuranda yok bak çık.
Boyu.
Robot! Bir şey anlatacağım sana bir bak bak. Robot.
O zaten bakıyor. Işığı yanmıyor diye şey yapma.
Robot. Bir sinyal çok. Robot dinliyor mu bizi robot?
Eğer dinliyorsan bir işaret gönder.
Robot.
Robotun aklı başka yerde şu an.
Heh.
Ah, hoş geldin.
Robot. Buse lisedeyken büyük <laughs> sınıflar onu ortasına alıp
<laughs> Ya lisede değil o.
<laughs> Ne zaman?
Ortaokulda. <laughs>
Ortaokulda. Bu çok küçük duruyor diye. <laughs> Büyük sınıflar bunu ortasına alıp konuşturuyormuş hep. <laughs> Diyorlarmış ki taklit yap. <laughs> Aşkım yapsana taklit. Ha?
Ben...
<laughs>
Hayır, yanlış anlatıyorsun ya. Şimdi ben boyut olarak biraz küçük bir kız çocukmuş. O kadar minikmişim ki. Adeta görünmüyormuşum. <laughs>
Fotoğrafını da göstereceğim. <laughs>
Sonra işte ben mesela 3. sınıftayken, o zaman büyükler de 5. sınıftayken, bak çok aramızda da çok yok yani ama onlar irilerdi.
Allah Allah.
Yani iri oldukları için ben...
Sana göre illa normal aşkım onlar. <laughs> Sen sana göre iri kalıyorlar.
<laughs> Ya aşkım ya. Sonra neyse. Ondan sonra işte onlar da beni böyle teneffüslerde sıkıştırıyorlardı. <laughs> Sonra beni seviyorlardı. Ondan sonra işte Buse hadi taklit yap, hadi şunu yap, bunu yap diyorlardı. Ben küçükken de hep taklit yapardım. Hem de ilk taklidim neydi biliyor musun? Cikuli.
Çiğ mi yapsana biraz.
<laughs> Çalgıcı kadın. <laughs>
Bir yapsana şunu. <laughs> Allah aşkına bir yap şunu.
Ya.
Bir yapsana. Çamlıcı karısı minna.
Aşkım o küçük ki.
Gözünü gözünü yapıyor musun gözünü?
<laughs>
<laughs> Lütfen yap şunu ya. Hadi. Hayır şunu yap ya.
Kalkamam, utanırım.
Ya kalk aşkım hadi valla.
Aşkım hayır.
Ciguli hadi ciguli. Bundan sonra sen ciguli minna.
<laughs> Minnet.
Gözleri de aç. <laughs> Seni düşünemedim öyle. Bir de küçüksün, gözlerin de çekik ya.
Ondan sonra da işte onun taklidini yaptırıyorlardı. Aşkım daha komik bir şey söyleyeyim mi? Bunu söylemedim galiba. İlk birinci sınıfa başladığımızda şimdi yani ben küçük olduğum için bu arada bir sene annem beni geç göndermiş. Yani biraz daha büyüyeyim, uzayayım.
Evet yani robot. Annesi demiş ki seni ezerler orada büyük ihtimal.
<laughs>
<laughs> Yaşıtlarına değil, sen demiş bir alt yaşıtlarına git.
Evet, boyut olarak küçük olduğum için hani teneffüslerde hurra çıkıyorlar ya böyle <laughs> çocuklar. O arada kaynarım, ezilirim, düşerim, bir şey olur diye beni bir sene büyümemi beklemiş. <laughs> Ay annem benim canım.
Ulan ya.
Sonra neyse işte ilk birinci sınıfa başladığımda tabii sınıfın en küçüğü benim, en küçük boylusu.
Yine.
En küçük boy, hiç benimle aynı boyutta insan yoktu. O kadar küçüktüm yani, evet o kadar küçüktüm.
Bir küçük bir sene küçük geliyorlar ona rağmen mi?
Benden çok uzunlar vardı. Bir de böyle bir iki üç tane de çok uzun, hani olduğundan daha gelişmiş insanlar oluyordu ya o zaman böyle hormonlu.
Hı.
Uzun böyle kız benden çok kız ama. Ve ben ya aşkım çok utanıyorum.
Tamam hadi.
Onlara abla diyordum.
Aynı yaş, senden küçük.
Aynen. <laughs> Boyutları uzun değil. <laughs> İkinci sınıfa kadar bir sene boyunca abla dedim. Sonra beni ayıktırdılar, <laughs> dediler ki siz aynı yaştasınız. <laughs> Niye abla diyorsun? Ama onlar benden...
Uzun mu diyordun?
<laughs> Ama onlar benden uzun diyordu. Ben uzunlara abla abi diyordum yani. Büyüklük o zannediyordum.
Yani herkese abi abla diyordun.
Ya aşkım hayır, benle olanlar da illaki vardı okulda. Sınıfta yoktu.